HAKKA SURESİ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekleşecek olan. Nedir o gerçekleşecek olan? Gerçekleşecek olanın ne olduğunu sen nereden bileceksin? Semud ve Ad kavimleri kapılarını çalacak felaketi yalan saymışlardı. Semud'a gelince onlar pek zorlu bir sarsıntıyla helak edildiler. Ad kavmi ise uğultulu, kasıp kavuran bir fırtınayla mahvedildiler. Allah onu ard arda 7 gece 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görüyor musun? Firavun, ondan öncekiler ve altı üstüne getirilen beldeler halkı hep o günahı işlediler. Böylece Rablerinin peygamberlerine karşı geldiler. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Şüphesiz su bastığı vakit sizi gemide biz taşıdık. Onu sizin için bir ibret ve öğüt yapalım ve belleyici kulaklar onu bellesin diye. Artık sura bir defa üflendiği, yeryüzü ve dağlar kaldırılıp birbirine tek çarpışla çarpılıp darmadağın edildiği zaman, işte o gün olacak olur. Gök de yarılır ve artık o gün o çökmeye yüz tutar. Melekler onun etrafındadır. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde 8 melek yüklenir. O gün huzura alınırsınız. Size ait hiçbir sır gizli kalmaz. Kitabı sağ tarafından verilen, alın, kitabımı okuyun, doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum, der. Artık o, meyveleri sarkmış yüce bir cennette, hoşnut kalacağı bir hayat içindedir. Geçmiş günlerde işlediklerinize karşılık afiyetle yiyin, için.
Kitabı sol tarafından verilene gelince o, keşke der, bana kitabım verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke onunla, ölümümle her iş olup bitseydi. Malım bana hiç fayda sağlamadı. Saltanatım da benden koptu, yok olup gitti. Onu yakalayın da bağlayın. Sonra alevli ateşe atın onu. Sonra da onu 70 arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun. Çünkü o, ulu Allah'a iman etmezdi. Yoksulu doyurmaya teşvik etmezdi. Bu sebeple bugün burada onun candan bir dostu yoktur. Ancak günahkarların yediği kanlı irinden başka yiyeceği de yoktur. Görebildikleriniz ve göremedikleriniz üzerine yemin ederim ki, hiç şüphesiz o çok şerefli bir elçinin sözüdür. Ve o bir şair sözü değildir. Ne de az iman ediyorsunuz. Bir kahin sözü de değildir. Ne de az düşünüyorsunuz. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Eğer bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı, elbette onu kıskıvrak yakalardık. Sonra onun can damarını koparırdık. Hiçbiriniz buna mani de olamazdınız. Doğrusu o, takva sahipleri için bir öğüttür. İçinizde onu yalan sayanlar bulunduğunu şüphesiz bilmekteyiz. Muhakkak o, kafirler için bir iç yarasıdır. Ve o, gerçekten kat'î bilginin ta kendisidir. O halde, Ulu Rabbinin adını yüceltip noksanlıklardan tenzih et.